Suudi Arabistan-Çin Zirvesi'nin sonuç bildirgesi olarak yayımlanan ortak yazılı açıklama, Suudi Arabistan resmi ajansı SPA'da yayımlandı. Kral Selman bin Abdülaziz Al Suud ve Veliaht Prens Muhammed bin Selman'ın ülkeye 3 günlük ziyarette bulunan Çin Devlet Başkanı Xi Jinping'le iki ülke arasındaki kapsamlı stratejik ortaklığı geliştirme olanaklarını ele aldıkları belirtildi. Görüşmelerde Suudi Arabistan ve Çin'i ilgilendiren uluslararası ve bölgesel konuların etraflıca konuşulduğu aktarılan açıklamada, Suudi Arabistan-Çin ilişkilerini kapsamlı stratejik ortaklık çerçevesinde yeni aşamalara taşımada mutabakat sağlandığı ifade edildi. Kral Selman'la Devlet Başkanı Xi'nin kapsamlı stratejik ortaklık anlaşması imzaladığı hatırlatılan açıklamada, Xi'nin 2016 yılında Suudi Arabistan'a gerçekleştirdiği ziyaret ve sonrasındaki karşılıklı ziyaretlerle temasların ikili işbirliğini çeşitli alanlarda geliştirdiğine işaret edildi. Suudi Arabistan'la Çin'in dış işleriyle ilgili konularda birbirlerine verdikleri önceliği sürdürmeyi teyit ettiği vurgulanan açıklamada, gelişmekte olan ülkeler için işbirliği, dayanışma, karşılıklı çıkar ve kazan-kazan modeli oluşturmada mutabık kalındığı kaydedildi. Karşılıklı çıkarları tereddütsüz desteklemeye devam etme, Suudi Arabistan ve Çin'in egemenlikle toprak bütünlüğünü korumada birbirlerini destekleme, ülkelerin iç işlerine müdahale etmeme prensibini savunmak üzere ortak çabalarda bulunma gibi konularda mutabık kalındığına işaret edilen açıklamada, Suudi Arabistan'ın bir kez daha Çin'in toprak bütünlüğüne bağlılığını yinelediği vurgulandı. Suudi Arabistan, Çin Üst Düzey Ortak Komitesi üzerinden ekonomik, ticari ve yatırım fırsatlarını somut ortaklığa dönüştürme yönünde çabaları yoğunlaştırmanın önemine değinilen açıklamada, Suudi Arabistan'ın petrol kaynaklarına sahip olması ve Çin'in de büyük bir pazar olması sebebiyle enerji alanındaki ikili işbirliğinin önemli stratejik ortaklık konumunda olduğu kaydedildi.